Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Biz Tuğçe ile beraber atladık, Milano'ya gittik. Öncelikle Tuğçe'yi sizle bir tanıştırmak istiyorum. Tuğçe Postoğlu. Hoş geldin arkadaşım kanalıma.
Hoş bulduk.
<laughs> Şimdi şöyle ki dedik ki hadi iki günlüğüne Milano Moda Haftası'na gidelim. Aslında moda bahane, biz tamamıyla kafamızı dağıtalım. Biraz iyi hissedelim. Sokaklarda yürüyelim. Güzel yemekler, İtalyan yemekleri yiyelim. Ee, karbonhidratın içinden geçelim istedik. Sonra konu birdenbire on dört günlük bir tatile dönüştü. Biz iki haftadır İstanbul'da yokuz. Bu bahaneyle de Milano, Paris Moda Haftası'nın içinden geçtik ve inanılmaz komik anılarımız var.
Aşırı, yani aşırı güldük gerçekten. Yani iki gün diye gidip o iki gün bir anda hadi Paris olsun. O Paris bir anda hadi üç gün daha olsun, beş gün daha olsun dersen on üç gün hani o kadar komikti ki yani. Şu an bir düşündükçe hala şey oluyorum.
Oradayken tabii ki seyahatin çok tadını çıkaramıyorsun çünkü sürekli koşturmaca halindesin. Ama döndüğümüzde o kadar güzel anılar biriktirmişiz ki gelin biraz tiye alalım. Şimdi biz şöyle yaptık, tabii ki yanımızda modadan anlayan isimler de vardı. Belki Instagram'dan takip etmişsinizdir. İşte Oğuz Erel vardı, Oralinkomuz vardı. Bu insanlar böyle modayla çok ilgili tipler. Biz de daha böyle seyirci tadındaydık. Ama ilk gün tabii ki Anna Wintour'la karşılaştık. Bilinenin aksine ne kadar farklı bir kadındı, değil mi?
Yani aşırı, ben mesela kadını çok snob sanıyordum. Hani böyle çok böyle buz gibi duran bir imaj olduğu için. Bayağı gülen falan yani kahkahalar atan bir kadın yani.
Kahkahalar atan.
Ama şey çok dikkatimi çekti benim. Hani mesela o buluşmalara, mesela beş dakikada bir başka bir isimle buluşuyor. Mesela Prada'nın sahibi bir kadınla oturdu.
Evet, Miuccia Prada, ismini doğru mu söylüyorum bilmiyorum.
Aynen.
Bayan Prada ve Bayan Pucci ile buluştu.
Ben de biliyorum.
Ve biz de Four Seasons'tayız o sırada. Oturuyoruz, birden baktık, aa, Anna Wintour karşımızda. Böyle bir tabii ki şaşkınlıkla izledik. Çünkü hani resmedilen tarafı suratsız.
Aynen.
Ondan sonra e, evet hep böyle gıcık davranan bir kadındır ya.
Çok snob bir duruşu var kadının normalde. Bayağı gülüyordu yani.
Hani Devil Wears Prada'daki o resmedilen kadın aslında kahkahalar içinde. Ondan sonra küçük küçük avokadosunu yiyen, salatasını yiyen.
Salatasını yiyen. Onları da göstermelik yiyor biliyorsun. Asla bizim gibi yemek yemiyordu kadın.
Evet, değil mi? İncecik, zapzayıf.
Hani böyle yalandan bir tane avokado söyleyip iki çatal alıp gönderiyor. Sonra gelen ikinci isimle yeni bir salata söylüyor.
Evet, sürekli, sürekli karşısındaki insan.
Ondan bir çatal alıyor. Karşısında ama biz her şeyi yiyoruz kadını izlerken yani.
Evet, biz ka- karşımızdaki kadın sürekli birini ağırlıyor. E, bütün selebritiler bu arada etrafımızda. Rihanna'nın kocası asap Rocky mi deniyor? Ali ne diyor? asap Rocky mi denir? Asla Travis Scott sandık, sonra asap Rocky oldu.
Önce Travis Scott sandığımız eteğiyle geziyordu biliyorsun.
E, eteğiyle böyle giyinmiş falan böyle e, çekimler yapılıyor. Sonra
Ama aşırı cool'du, ben bayıldım adama.
ya etrafımızda sürekli böyle e, Hollywood selebritileri vardı. Tabii ki ben şoktayım. Sudan çıkmış balık gibi. Çünkü hani Bebek'te popüler bir mekana gidip etraftaki ünlüleri görmek gibi değil. Gerçekten global arenadaki ünlüleri görmek değişik.
Aynen. Influencerlar falan. O Kara Dur geldi mesela.
Influencer'lar. Karodur, evet, bu
Ne kadar küçük bir kızmış yani. Böyle aynı çocuk, bildiğim bir çocuk yani.
minicik minicik arkadaşlar böyle, evet minicik, e, bir kere zaten süper fit, evet petite size bir kadın.
Petit, petit size. Aynen.
Ve böyle cıvıl cıvıl giyiniyorlar ve o kadar zor ki aslında işleri. Sürekli kıyafet değiştiriyorlar, defilelere hazırlanıyorlar.
Evet.
İnanılmaz bir tempoları var. Anna Wintour'un bu arada yediği şeylere dikkat ettiğimde de şunu fark ettim. Gerçekten e, nereye gidersen git, yani skinny bir beden, sağlıklı beslenmek çok kıymetliymiş. Tabii biz tabii İtalya'da olunca aman bu pizzayı nerede bulacağız, aman bu makarnayı nerede bulacağız?
Maalesef.
Ben
Hatta yani biraz önce Mert'le şeyi konuştuk. Dün gece geldiğimiz için ikimiz de tartılmışız ve Tuğçe ben artı iki kilo almışım dedi. Mert böyle ben de artı iki kilo almışım falan. E normal dedim yani.
on dört günün bedeli şu an iki kilo.
on dört günün bedeni <laughs> şu an çıktı.
Gerçekten inanılmaz. Bu arada
Ay şey de çok iyiydi, şeyi söylemedin ya, Stadtguy.
Aa evet, bu arada biz yani e, Milano Moda Haftası'nda spesifik gidilen yerler var arkadaşlar.
He was my favorite.
Four Seasons böyle top ünlülerin gittiği ve görmek isteyeceğiniz tüm ünlüler orada. Özellikle böyle Koreli ünlüler falan etrafta çok fazla vardı. Il Salumaio, Il Salumaya, bir İtalyancım olmadığı için kusura bakmayın doğru telaffuz edemiyor olabilirim.
Il Salumaio'da
Il Salumaio böyle gündüz bütün influencerlar işte Stadtguy, mesela ben bilmiyordum Stadtguy diye bir adam varmış.
bir markayla işbirliği için gelmiş.
Evet, e, Loro Piana ile işbirliği için gelmiş.
Loro Piano'yla. Ama aşırı tatlıydı yani hani. Ben böyle Mert Stadtguy, Mert o kim diyor.
Ben tabii ki global influencer'ları tanımıyorum o kadar.
<laughs>
Hani çok böyle e, şeyde bırakmışım ben. Hani çok ünlü olacak, anladın mı? Hani böyle influencer dediğinde bizim Türk influencer'ları hayatıma var ama yabancıları konusunda biraz... E,
Gerçi ben de hiç yabancı influencer takip etmiyorum. Sıkılıyorum yani de. Stadtguy komik olduğu için hani aşırı komik.
e,
Ben açıp izliyorum, gülüyorum falan yani adamın şeyleri.
Ama anladım ki Four Seasons, Il Salumaio, Nobu akşam yemeklerinde bunlar böyle inanılmaz bu insanların tercih ettiği, gitmekten keyif aldığı mekanlar.
Yorumları falan. Evet çok iyi.
Zaten Milano dediğinde de küçük yani.
Evet. Ya bir de Milano gerçekten çok gece yaşayan bir şehir. Biz onu gördük seninle. Yani herkes bir gece parti, işte bir yok after party falan.
Biz tabii on birde tavuk gibi uyuduğumuz için.
<laughs> Biz yemek yiyip on birde birbirimizin gözünün içine bakıp ben uykum geldi Mert. Benim de Tuğçe biz gidelim falan.
Çünkü her sabah on beş bin adım böyle yürümüş olarak günü tamamlıyoruz.
Çaktırmadan kaçıyoruz falan.
Her sabah sekizde sokağa çıkıyoruz ve akşam on bir olduğunda benim ayaklarıma kara sular indi diye ben koşarak eve geliyorum.
İnsanlar da tam tersi yaşıyor bizden.
İnsanlar da tam tersi gece on ikide.
İnsanlar onda falan çıkıp yani sabah beşte altıda bitiriyorlar. Biz uyanıyoruz, onlar yatıyorlar falan. O yüzden çoğu arkadaşımızla pek görüşemedik.
Evet, biz görüşemedik bu arada, gittiğimiz oraya tatile gittiğimiz arkadaşlarımızı <laughs> tutturamadık.
<laughs> Gerçekten göremiyoruz birbirimizi.
<laughs> Farklı saat dilimlerinde yaşıyoruz diyoruz ya.
Hani jet lag falan olacaktık artık yakalamak için. Yani sanki aynı şehirde birimiz Los Angeles'ta yaşıyor, birimiz Avrupa'da gibi.
Ay, gerçek ben uçak dönüş uçağında falan gördüm bazı insanları. Orada Plastik diye de bir kulüp var. Ee, biz tabii ki yine gidemedik ama gidenlerden duyduğumuz kadarıyla burası daha marjinal bir kulüp böyle. Fotoğrafı şuraya Ali'cim bu konuştuğumuz insanları pıtır pıtır koyacak zaten. Plastik'te Kendall Jenner e, partilemiş. Ama tabii bu ünlülerin yanına da böyle kolay e, yanaşılıyor mu? Özgüvenin varsa yanaşıyorsun.
Evet.
Rahatsan, böyle kendine güvenin varsa, yani biriymiş gibi davranırsan, <laughs> hani çok ünlü biriymiş ya da çok özgüvenli biri gibi davranırsan giriyorsun. Şey, gerçi o konuyu atladım.
Kore ünlüleri değil mi? Uzak Doğu'nun ünlülerini asla biz tanımıyoruz.
Ay evet ya. O caddede neydi? E, Çok ünlü bir caddesi var Milano'nun, Monte Napoleone diye. Orada bir tane tost mağazasında bir insan yığını yani seli. Ama hepsi şey çekik yani.
Evet.
Ya Japon, Çinli, Koreli falan anlamadı.
Uzak Doğulu diyelim.
Uzak doğulu diyelim. Biz böyle bakıyoruz yani biri var içeride ama kim ama kıyamet yani içeride falan. En son yanında bir tane bir kız vardı. Dedim ki yani kim var içeride? Kız bana böyle bir tane resim gösterdi.
Fotoğrafını gösterdi.
Çince yazıyor falan. Okey yani bu kim?
Evet, asla bilmiyoruz.
<laughs> Nasıl yani çok ünlü bir aktör falan dedi bize.
Bir tane müzik grubu var Blackpink diye, kızlardan oluşan. Onlar da Milano Moda Haftası ve Paris Moda Haftası. Mesela onun için otellerin önünde kamp kurmuşlar. Ben dedim ki şaka mı? Yani hani jenerasyonun değiştiğini, Z jenerasyonunun takip ettiğini mesela şey falan diyorum.
Evet.
Dua Lipa'yı bekler, üf, ne Dua Lipa'sı falan diyor insanlar. Hani Dua Lipa benim için daha yeni trendiyken insanlar onun ün ve şöhret kavramını da bitirmiş. Artık şeydeler.
Yeni birini aday bulmuş.
Hani böyle yeni bir aday, yani mesela benim için hani birine hayranlık böyle yirmi yıl otuz yıl sürer. Hani ne şarkı söyler be, ne oyuncudur o, aktördür dersin.
Değil mi?
Ki oradan da zaten bağlayacağım.
Senle hala Jennifer Lopez'de kaldık mesela.
E biz tabii tabii biz Jennifer Lopez'de
Hala Jennifer Lopez'in şeyini, Super Bowl'unu izleyip e, odada müziklerini dinleyip dans ediyoruz falan.
vay be ne kadın ya ellili yaşlarında falan diyoruz. Bu arada e, Milano'nun bir diğer büyük ismi de Kim Kardashian'dı.
Ha evet.
Böyle çıkıp aynen balkon konuşması yapıp halkı selamladı. Gel, inanamadım. Kırmızı halı sermişlerdi ya Dolce Gabbana'nın önüne.
O da ne kadar minik bir kadın. O da gerçekten şu kadar.
Arkadaşlar o da bu kadar.
Pöti.
bir elli bir elli beş boyunda pöti.
Ve şu kadarcık yani kadın farkında mısın? Herkese trend yaptı o koca kalçaları, o göğüsleri. Kadın hepsini verdi, bu kadar kaldı. Olan onun arkasından gidenler oldu.
Evet. Sanırım Instagram, bir de Instagram ünlülüğü sanırım biraz da ekran küçük olduğu için pöti kadınlar daha ünlü olabiliyor Instagram'da.
Hepsi kaldı böyle şu an. <laughs> Evet. E, Kylie Minogue falan baksana hepsi minnacık.
Kylie Minogue'da falan da hani öyle ya da şöhret bizim Türkiye'de de mesela e, bakıyorum ünlülerde model değilsen aslında hep pöti pöti.
bir elliler, bir altmışlar. Hep küçük küçük aynen.
Küçük küçük sahnede devleşir derler ya hep zaten.
Evet evet.
Bu arada tip vermek inanılmaz kapılar açıyor. elli eurodan açılış <laughs> yüz euroya kadar yükseliyor.
Bazen kur değişiyor, dolara dönüyor falan.
Tiplemek evet dolara dönüyor. Ya pound falan verirseniz zaten krallar gibi ağırlanıyorsunuz. <laughs> Ama elli euro her yerdeki en güzel masayı almanıza yardımcı oluyor.
Bir de tatlı dil tabii.
Bir de tatlı dil tabii ki. Bir de tabii ki şöyle de bir şey var. Kimse İngilizce konuşmak istemiyor. Ne İtalya'da ne Fransa'da.
Evet.
Yani o kadar e, geleneklerine, kültürüne, dillerine e, ve topraklarına bağlılar ki mesela siz İngilizce bir şey söylediğinizde zaten cevap vermiyorlar. Hani böyle çat pat İtalyanca, Fransızca biz ortaya karışık.
Aynen. İki espri yalandan.
İki espri yalandan <laughs> böyle gerçekten samimiyet e, birçok kapıyı açıyor. Bir de şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Duyduk ki Anna Wintour bazı defilelere e, kapıda fotoğraf çektirip girmeden gidiyormuş.
Hmm, evet. Son bu Iceberg defilesinde öyle yapmış.
Evet, Iceberg defilesini öyle yapmış. Yani aslında bazı selebritiler böyle defileye gidiyormuş gibi yapıyorlar ya, defile falan izlemiyorlar. Girişte poz veriyorlar, e, kendilerini gösteriyorlar. Daha sonra gelmiş gibi yapıp gidiyorlar. Yani front row karmaşasını yaşamak istemiyorlar. Öyle değil mi?
Bir de o kadın bir açıklama yapmıştı zaten galiba artık defilelerden sıkılıyorum falan. Kadın hayatı düşünsene modanın içine geçmiş.
elli yıl.
Yani artık o defile falan onu açmıyor olabilir.
O zaman sal ablacım ya, bırak koltuğunu başkalarına.
Ay değil mi? Yeni Yenilerine bırak, onu da yapmazlar ama öyle bir ego da var tabii biliyorsun.
Yenilerine onu da yapmazlar. Öyle bir ego da var. Ama ilginç tabii ki. Sonra biz ne yaptık? Arkadaşlar iki gün orası yetmedi. Dedik hadi Paris Moda Haftası'na bağlayalım. Hemen bir EasyJet uçak bileti alındı.
Ay EasyJet bu arada mükemmeldi ya. Bildiğim bir şey, böyle şeyler arası otobüs olur ya.
Evet, şehirler arası otobüs kıvamında.
Daha küçük bir havalimanından biniyorsun, daha küçük bir havalimanına iniyorsun. Pıt pıt ya abi baktık bir Paris'teyiz falan yani.
Pasaport kuyruğu yok, o yok, bu yok.
Hiçbir şey yok.
Bütün uçak modellerle kaynıyor. Çünkü Milano Moda Haftası İnanılmaz.
Ay uçağı görmeniz gerekiyordu ya. Çünkü pazarda olduğu için dönüşte moda haftası. Cumartesi akşam herkes partilemiş büyük ihtimalle ya da uyumamış ya da çok yorulmuş. Bütün uçak şey gibiydi yani.
Bütün uçak uyuyor.
Uyuyor. <laughs> Darmadağın olmuş.
Ben diyorum ki şaka mı, niye herkes uyuyor? Tabii biz on birde uykumuz gelip böyle ayaklarıma kara sular indi diye kendimizi eve attığımız için odaya. Ee, bu arada gerçekten İtalya'da da, Paris'te de, e, Milano'da da seçtiğiniz otel o kadar önemli ki.
Aşırı.
Çünkü metrekarelerine dikkat edin. Yani on metrekarenin altında oda varsa hiç kalmayın. Hani ben yıldızından ve parasından çok odanın büyüklüğüne ve semtine.
Ya Avrupa'da genelde küçük oluyor çünkü otel odaları.
Ve iki kişi kalıyorsanız bir odada böyle o bavulların üstünden zıplayarak, atlayarak falan bir basabiliyor. Yani gerçekten seçtiğiniz otelin metrekaresine özellikle Booking'den rezervasyon yapıyorsanız dikkat edin.
Evet.
Gelelim Paris'e. Bu arada İtalya'da kapanırken şunu söyleyeyim. Chiara Ferragni oranın tabii ki de starıydı.
Tabii.
Ee, her yerde defiledeydi. Sanırım Paris Moda Haftası'na gelmedi. Storylerini bir gezdim. Yoktu. Sonra biz Paris'e gittik. Paris'te Paris Moda Haftası daha ilginç tabii ki. Orada da iki yer var. L'Avenue ve Hotel Coste'a gidiyorsunuz. Özellikle celebrity görmek istiyorsanız, ünlü görmek istiyorsanız Hotel Coste biçilmiş kaftan.
Otel Coste.
Kimleri gördük?
Tabii ki de benim çocukluk aşkım olan Leonardo DiCaprio ile başlayalım. Yani.
Jared Leto, Dua Lipa, e, şey, Halsey,
Aa, evet Jared Leto. Şey, kızın adı neydi? Halsey. Bir de bizim yaşlı adam, hep unutuyorum adını ya. Yani Los Angeles'ta adamın yüz milyon dolarlık bir malikanesi varmış. O adamı buluruz bence, koyalım.
en son Rihanna, evet Rihanna orada partide.
En son Rihanna doğum gününü orada yapmış. Adam bu arada seksen üç yaşında falan.
seksen üç seksen beş yaşında böyle balmen ceketler, şapkası.
Şapkası falan. Hepimizden daha kovboy botları falan adam.
yediden yetmişe herkesi tanıyor, herkes de onu tanıyor, fotoğraf çektiriyor.
Ve bu arada ya arkadaşlar Milano'dan Paris'e geçecek kadar adam her yerde yani. Hani biz böyle seksen üç yaşında, çünkü yani adam bayağı ilahmış moda sektöründe ve hani Los Angeles'ta adamın evini görmeniz lazım yani, bana gösterdiler internetten işte, inanamadık yani, her yer cam falan, inanılmaz bir yer.
Asla isim yok. İnanılmaz.
O adamı bir gördük, iki gördük, üç, artık en son dayanamadım yani, adama gittim <laughs> Otel Costa yanımdan yan yana masalardaydık. Dedim ki yani gerçekten stiliniz, her şeyiniz inanılmaz. Adam artık konuşmakta zorluk çekiyor.
Ama siz kimsiniz? <laughs>
Siz kimsiniz de diyemiyorum adama. Yani bir, bir hint versin istiyorum.
Kimsin abi sen, kimsin?
Onu da vermiyor.
Ben derdim, ben derdim.
Ay teşekkürler. Ya dedim Milan'da da beraberdik siz de. Aa falan filan. Öyle bir konuştuk da soramadım. Neyse sonradan öğrendik kim olduğunu. Bilsek, bir bilsek yani kesin kanka olmuştuk onunla.
Kanka olmuştuk. Bir de gerçekten yaşın e, önemi olmadığını ve aslında içindeki enerjinin ne kadar değerli olduğunu e, sevgili izleyiciler çok fark ettim. Çünkü biz bazen burada o kadar çok negatife maruz kalıyoruz ki mutluluk içimizde ve bunun yaşla alakası yok. Hani benden geçti demeyin. Hani benden geçti, ben hiçbir şey yapmak istemiyorum, içimden gelmiyor değil mi? Bu tamamıyla motivasyon insanın içinden geliyor. Tabii ki hani birçok konuda Hak veriyorum. Bazı mutsuzluklar üst üste, talihsizlikler üst üste gelince insan enerjisi kalmıyor ama bunun hiç yaşla alakası olmadığını anladım. Yani biz orada gerçekten böyle heyecanlandığımı hissettim. Çünkü mesela Otel Costa gidiyorsunuz. Leonardo dicaprio bir masada yemek yiyor ve uzaktan böyle diyorum ki yani şu an nasıl ya diyorum, hani paralel evrende gibiyim.
Evet, biraz şu Leonardo'yu konuşalım bence.
Bu arada
Bu bir, bu bir topik yani şu an benim için. Çünkü gerçekten ben çocukluğumdan beri hani böyle bir Titanic müziği vardır falan.
nasıl tahmin ediyordun, nasıl buldun?
Ya bu arada ben Leonardo DiCaprio'yu bir New York'ta görmüştüm. Anlattım ya sana on yıl önce bir arkadaşımla gittiğimde. Biz şansı onun masasına düştük ve adamla partilemiştik falan. O ve <clears throat> bodyguardları ve yanındaki modellerle <laughs> birlikte. Ama aşırı welcoming'ti mesela. Bizi masasına davet etti, içki söyledi falan filan. Ama adama yaklaşamıyorsun tabii çok fazla. Ve şöyle falan. Ama bu defa bana çok daha bir çökmüş ve adam arkadaşlar sürekli üstünde bir şişme mont.
Bomber ceket, beyaz tişört.
Bir şapka kafasında sürekli cap. Adam sanki böyle Hyde Park'ta koşuya çıkmış gibi. Ve, ama burada herkes şıklıktan yıkılıyor. Adam sürekli böyle bir köşede.
Yani ben neden buradayım der gibi takılıyordu. Bu arada masasına dört tane adam, kasketi, dışarı çıkarken zaten bize pandeminin en büyük hediyesi olan bu maskelerle sokağa çıkıyor. Hani masasına oturuyor ve etrafla hiç ilgilenmiyor. Yani ben neden buradayım der gibi enerjideydi.
Hep somurtuk surat.
Hep bir somurtuk suratlı. Bu şaşırttı beni yani mesela.
Ve biz de şunu dedik yani bu kadar aslında mutsuzsa burada olmaktan ve hatta bu kadar saklanmaya çalışıyorsan niye şu an yani Paris Fashion Week'te modanın en herkesin birbirini gördüğü yerin göbeğindesin?
O zaman neden burada?
Bu da garip bir...
Kendisini bu kadar çok göstermek isteyen insanın olduğu bir yerde kendini neden saklıyorsun? Bir de yani hani şey de yok. Hani bütün gün otel lobisinde oturuyor. Jared Leto da öyleydi. Mesela siz şu an Instagram'da,
Evet, en köşe masada böyle kendi halinde oturan insanlar yani.
ben çok şaşırdım bu arada. Gerçekten sonuçta mesela influencerlar daha bir kendini göstermeye çalışıyor ya da orada yemek yiyen insanlar, moda dünyasına yön veren insanlar ama top celebrity'lerde şunu fark ettim. Sanırım her şeye sahip olmak da bir noktada tatminsizlik ve mutsuzluk getiriyor.
Gözükmek istemiyorlar. Yani o ünden, fame'den, ilgiden sıkılmışlar bence. O yüzden hep bir köşedeler, kendi hallerindeler.
Jared Leto bir köşede kasketi ve hiç kimseyle bir diyalog kurmuyor. Hani kimseye tebessüm de etmiyor.
Ya gülmüyor arkadaşlar yani. Şöyle görmedim. Ne Leonardo'yu ne onu.
Ha biraz daha böyle herhalde e, her şeye ulaştıktan sonra sahip oldum.
Snob mu durmaya çalışıyorlar acaba?
Ben her zaman şunu derim zaten. Şöhrette de, parada da, başarıda da hep orta kıvamda kal. Çünkü iyi bir şey olduğunda sevinecek bir yüzden olsun. Ya da bir başarısızlık yaşadığında bu da olur ya diyebilecek noktada ol. Onun için orta kıvamda kalmak bence enlerde olmamak ya en güzel kız, en başarılı. Çünkü onun düşüşü daha sert oluyor.
Evet.
En başarılı olduğun zaman en ufak bir başarısızlıkta bak neydi ne oldu. Her zaman bunu söylüyor. Ya da çok güzel bir kadın da en güzeliydi ya bak neydi ne oldu. Acımasız hayat. Onun için acımasızlığı da yaşamak için enleri zorlamamak lazım. Leonardo'da da gördüğüm bu. Yani diyeceksin Mert de sen de atıp tutuyorsun.
Çok doymuş.
Ama gerçekten arkadaşlar çok tatmin olmak ve henüz kırk dokuz yaşında. Aslında baktığında çok genç.
Genç bir yaş.
Ee, Yani bizim o yaşlı amca daha tatlıydı.
Ama adam doymuş gibi hayata yani. Evet, seksenlik olan.
Evet, daha hayat doluydu.
Daha hayat doluydu yani. Adam sürekli gülüyor, geziyor falan. Yine vardı.
Ha, Amine Muatti'yi gördük bu arada.
O da mesela kendi halindeydi arkadaşlarıyla.
Bu arada bence en hit e, ekip şu.
O da bir içeride.
Amine Muatti, e, şey nedir ona, Dua Lipa ve Atiko kızları, yani tasarımcıları.
Hmm.
Bunlar böyle şu an moda dünyasının en hot ekibi. Yani onlar bir yerdeyse o mekan popüler oluyor arkadaşlar. Bir de tabii ki en çok güldüğüm şey de e, insanlar Paris Moda Haftası'na ya da Paris'e genel olarak Hermes çanta almaya gidiyor. Biraz lüks bir dedikodu olacak ama benim tabii ki Hermes çanta falan çok merak olan bir tip değilim.
Ay bu çok komikti ya.
Ama böyle e, arkadaşlarımızdan ve etraftan gördüğüm şu: her gün Hermes mağazasına gidip oradaki satış elemanları zorluyorlar.
Şu an şu an bana kaya geldi <laughs> sol tarafta.
Evet, yani kaya attım sana tak diye. Çünkü şöyle bu çanta...
Mert bu arada arkadaşlar böyle sabırlı bir arkadaş. Allah herkese nasip etsin.
Ya günde sekiz kere aynı mağazaya girilir mi ya?
Çünkü sürekli bir Türk kız grubu değişti oradayken. Ve hepimiz alışveriş manyağı olduğumuz için Mert kıyamam sürekli bizimle bir Hermes'te, Chanel'de, orada, burada yazı sürekli bizi bekliyor.
Ve sürekli...
Asla laf etmiyor bu arada. Yani inanılmaz bir arkadaş.
Ya alıştım ben artık orada bir kenara oturup suyumu alıp çayımı içip böyle bakalım çanta çıkaracaklar mı?
Seyahat arkadaşı. <laughs> Kıyamam. Orada kendi oturabilecek bir köşe arıyor sadece girdiğinde.
Sürekli oturacak bir koltuk var mı diye, yaşım geldi ben oturayım diye.
<laughs>
Bu çanta olayı çok acayip bir şey arkadaşlar. Hermes çanta kadınların dünyada biliyorsunuz ilgi alanında olan bir şey. Normal fiyatlarını bilmiyorum ama mesela dün bu arada sordum. Yani o e, bir arkadaşımız getiriyor, yirmi bin euro falan dedi.
Ha evet. İşte şimdi mağazadan alınca atıyorum sekiz bin on bin euroya aldım bir çantayı. Eğer gidip ikinci el satan bir yerden sıfır bile alsan iki katına çıkıyor. Çünkü niye?
İki katına çıkıyor.
Çantayı bulamadığın için.
Çıkarmıyorlar. Yani sen wish listinde olsa, oradan böyle yüz bin euroluk alışveriş de yapmış olsan seni bekletiyor. Randevu da sana verse de yılda bir kere bir çanta belki çıkartabiliyorsun. Bazı üç dört yıl bekliyor.
Evet, beş gün zorladılar olmadı çanta.
Ya beş gün gidip böyle artık dualarla falan giriyordu benim tanıdıklarım ama yabancılarda da böyle bütün böyle hani Arap dünyasından, Uzak Doğu'nun zenginleri falan birçok, yani hepsi milyon dolarlık, milyar dolarlık insanlar zorluyor ve çanta çıkartmıyorlar.
Evet.
Yani orada iki dudağının arasına bakıyor kadının sana nasıl davranıyor.
Ama çok istiyorum diyorsan tabii gidiyorsun second hand shop'a. Al diyor bak seni bekletmiyorum çantan ama diyor bana artı iki fiyatını vereceksin diyor.
İki katını vereceksin.
<laughs>
Yani burada Paris'teki alışverişin temel amacı zengin kesim için, zengin şıklığından ödün vermeyen bu Hermes meraklısı kadınlarımız için tamamıyla bir çaba var. Ben ama şunu fark ettim aslında lüks markalarla alakalı.
Evet bu konuda önemliydi.
Yani moda haftaları güzel, herkes Valentino diyor, Hermes, Chanel gidilsin, alım gücü olan alsın. Ben çok e, bu markalardan kırk yılda bir kendine hediye hani alan bir insanım. Ama şunu fark ettim, artık racist davranma konusu zenginlere yapılıyor. Yani markalar zenginleri kendi aralarında o kadar çok yarıştırıyorlar ki. Yani ben artık şey dedim, yani bunlar e, mesela Hermes'in vitri-, vitrinde tezek vardı. Bildiğin tezek vardı. Ve yani dedim ki yani bunlar biz ne satsak alırlar yani bu zenginler. Yani bir şeyin üzerine Hermes bir şeyi koyalım, e, logosu koyalım alırlar. Chanel logosu alalım koyu, koyarlar. Ama e, öyle bir şey olmuş ki Mesela ukala davranıyor. Senin paran da olsa lafı...
En son bir arkadaşımıza bayağı ukalalık yapmışlar. Kız bayağı bağırıp çıkmış markadan ve hani kız onu diyor yani para verip alacağım bir şey için diyor mağazada neredeyse dayak yiyeceğim diyor. Ve mesela bu beni markadan soğuttu diyor.
Evet, bayağı kötü davranıyorlar.
Beni de o yüzden mesela atıyorum o sürekli o mücadele halinden yoruluyorum. Onun dışında bir iki markaya girdik mesela senin işte o Louis Vuitton'a, Chanel'e falan. Orada gerçekten bir prensessin. Monsieur Madame diye peşinden koşturuyorlar. Ne içersiniz ne...
Bir şey içer misiniz? Bir şey ikram edeyim, oturmak ister misiniz?
Öyle olunca ben o markaya daha çok kayıyorum yani. Ben niye iğrenç bir muamele göreyim ki? Bir de üstüne para verip alacağım şey için.
Yani ulaşılamamazlık, markaya ulaşılamamazlık katmak için yaptıkları şey katma değer değil, biraz iticileşiyor.
Bence artık iticileşmeye başladı.
Çünkü şöyle oluyor. Yani ben neden kötü davranılan, bu restoranlarda da böyle.
E, aynen.
Biz bu arada yani gittiğimiz her restoranda müthiş muamele görmedik tabii ki. Yani bunları ben güzel anılar olarak biriktirdim bugün bu video için. Yani yeri geldi son on dakikanız kalkın lütfen falan diyen ve neredeyse kovmaktan beter eden e, garsonlara da denk geldik. Ama ertesi gün hiçbir şey olmamış gibi size iyi davranıyorlar. Yani bir anda kafanız o kadar karışıyor ki. Yani dün size gerçekten o kadar kötü muamele yapan insan ertesi gün prensler gibi hissettirebiliyor. E, ya da bir de hesabı önünüze getiriyor, hadi kalkın gidin falan diyorlar. Sanırım biraz da e, bu kötü davranmak yeni bir trend mi mesela?
Ha, bildiğin adam kovdu bizi o gün neredeyse yani otel Costa.
Hani
Evet ve orada sen yani yemek yiyorsun, bir şeyler içiyorsun, para ödüyorsun oraya. Bir de üstüne yani neredeyse kovulma, kovulmaktan beter oluyorsun yani.
evet, ama biz de bu arada uslanmıyoruz, gitmeye de devam ediyoruz.
Saçmalık aslında düşününce yani o markalarda da öyle dediğin gibi restoranlarda da aynı. Tam tersi insan kendisine iyi davranan markalara ve yerlere gitmeli yani.
Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biz tabii ki nereye gitsek herkes Serenay Sarıkaya ve Burak Deniz'i soruyordu. Çünkü Şahmaran orada inanılmaz derecede ünlü olmuş.
Evet.
Burada da aslında Netflix gibi dijital platformların ne kadar ulaşılabilir olduğunu, yani illa İngilizce bir yapımda oynamanıza ya da Fransız bir yapımda oynamanıza gerek yok. Kendi dilinizde iyi bir içerikte, iyi bir e, dizide oynuyorsanız, iyi bir filmde dijital platformlar sizi global bir ünlü haline getiriyor.
Aynen.
Çünkü bütün garsonlar gelip "Do you know Serenay Sarıkaya?
Hı.
Do you know Burak Deniz?" falan diyorlar böyle. Evet arkadaşım deyince de e, böyle, hatta ben Serenay'a video attım. Serenay bak işte seni ne kadar çok seviyorlar, ne kadar beğeniliyorsun diye. Gerçekten e, artık Türk yapımlarında global arenada başarılı olması ve fanlarının oluyor olması çok hoşuma gitti.
Çok hoş bence de. Ya başarılı bir proje zaten her zaman başarılı oluyor.
Arkadaşlar yani bizim Paris Moda Haftası, Milano Moda Haftası çok olaylı, çok yarışlı, çok celebritili, çok Leonardo'lu, çok Dua Lipa'lı geçti. E, yeri geldi restoranlarda prensesler gibi e, <laughs> ağırlandık. Yeri geldi on dakikanız var hadi kalkın muamelesi de gördük. E, zenginlerin alışveriş çılgınlığı ve onların yarışına da şahit olduk. E, tabii ki influencerlar, ya o kadar çok influencer var ki fotoğrafçılık mesleği şu an yükselişte çünkü her birinin özel fotoğraf.
Evet. Bence influencerlık da birazcık düşüşteydi bu arada.
Düşüşte miydi o da sence?
<clears throat> Yani çünkü ben şuna dikkat ettim. Mesela gittiğimiz o partilerde de hani mesela defilelerin after partileri oluyor. İşte daha böyle private partiler falan oluyor. Ya da defilelerde oluyor. Artık eskiden hani böyle bu Türkiye'de de bence değişmeye başladı. Sen daha iyi biliyorsun. Çünkü ben çok fazla davet yaptığı için.
Evet.
Önceden böyle sırf influencerlar bir yükselmişti.
Şimdi tam tersi daha böyle hani celebrity diyebileceğin kesim ya da böyle markayı gerçekten alan, hani bizde mesela sosyete, cemiyet dersin.
Alım gücü kuvvetli, daha doğrusu iyi müşteri, özel müşteri kategorisindeki insanları davet ediyorlar.
Daha ona dönmeye başlamış yani.
Çünkü şunu farkı hep vardı bu. Ama e, artık sanırım influencerları da kendi içinde kategorileştiriyorlar.
Evet.
Yani gerçekten üç beş isim, çünkü şöyle bir şey var.
üç beş isim çağırıyorlar o kadar.
Gerçekten hedef kitlesine uygun mu? Ee, satış yaptırıyor mu? Gerçekten Instagram personasıyla gerçek hayatı arasında bir farklılık var mı?
Evet.
Çünkü bazen biliyorsunuz Instagram'da böyle çok havalı gözükenler dış gerçek dünyada öyle alakaları yok.
Alakası yok.
Biraz da Instagram için bir hazırlık yapıyorlar. Ama gerçek hayatta o lifestyle'ı yaşamıyorlar. Gerçekten senin gerçek hayatınla Instagram hayatın örtüşüyor olması lazım.
Aynen. Şu son Hermes defilesine baktım ben mesela davet edilenlere. Hep gerçekten dünyadan, hani işte Hindistan'dan, Japonya'sından olanlara iyi müşteri çağırmışlar.
En iyi alım gücü olan iyi müşteri kategoride.
Gerçekten celebrity olan isimler var. Bir de gerçek info atıyorum işte Kara Durumsu, hani Leona neydi kızına çok da takip etmiyorum da hani o ligde olan influencerlar var ama onun dışında hani eskiden olurdu ya böyle bir giderdin influencer ordusu falan, öyle bir şey kalmamış artık.
Evet, biraz kendi içine ayrışmaya başlamışlar. Sanırım biraz da influencerlık yolunda sonuna gelmeye başlıyoruz.
Doğrusu da bence buydu zaten.
Yani iyi içerik üretmek gerçekten yani herkesin her marka hitap etmediğini analizinin yapıldığı bir dönemdeyiz. Arkadaşlar bizim moda haftamız böyle geçti. Umarım sohbetimizden keyif almışsınızdır. Tuğçe ile şöyle bir moda haftasının üzerinden e, konuşalım. Biraz kafanız dağılsın istedik. Bu hafta sonuna başka bir video daha geliyor. Mutlaka onu da izleyin. Teşekkür ediyorum Tuğçe'cim. Çok keyifli oldu her şey.
Ben teşekkür ediyorum. Öpüyorum.
E, umarım videoyu beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.